İnşaathane kanalından herkese merhaba. Bugün sizler için asma tavan imalatı nasıl yapılır onu anlatmaya çalışacağız. Şu an görmüş olduğunuz üzere ustamız taşıyıcı profillerimizi montajını yapıyor. Tavanda görmüş olduğunuz kırmızılar bizim e, mantolama dübelimiz. Mantolama dübeli neden kullanıyoruz? Çünkü tavanda bir ısı yalıtım için mantolama kullandık. Mantolamanın oradaki metaller de bizim agraflarımız. Agrafta bir tane deliğimiz var zaten. Dübelimizi <clears throat> çaktıktan sonra dübelimizin çivisini agrafın içerisinden geçirip sıkıştırıyoruz. Şu şekilde de sonrasında büküp agrafımızı taşıyıcı profilimize vidalıyoruz. Bu şekilde tavanımızı taşı, taşıtmış oluyoruz. Bakın şu an ustamız büküyor. Büktüğü agrafı taşıyıcı profile vidalıyor şu anda. Diğer kulağını da büküp vidalayacak. Bu sayede taşıyıcımız aşağı doğru gelmemiş olacak. Tavana askılamış olacağız. Yanlardan da vida atıyoruz. Sağa sola gitmemesi için. Bu taşıyıcı C'lerimizi yaptıktan sonra alttan da yine alçıpanımızı vidalayacağımız C'lerimizi montajlayacağız. Sonrasında ise alçıpanımızı vidalayıp alçıpandan sonra alçı işlemine başlayıp boyayı da sonlandıracağız. Şu şekilde bakın. Bitmiş durumda buralar. İleriye doğru devam ediyoruz. Lazerle çalışıyoruz. Lazerimizi kurduk. Şu şekilde bakın, lazerimizin ışığı gözükecek mi? Bakın borumuzun kenarında şöyle bir tane çizgimiz gözüküyor. O lazerimizin ışığı.
Eline sağlık.
Eyvallah. Emre, lütfen iskeleyi kaydırabilir misin? Tamam.
Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın.